Bu Remzi kaçıp senin yanına geldi. Sen kulağından tutup benim yanıma getirmişsin. Yoksa sen beni dayısı görmüyormuşsun.
Yok Şeref dayı. Ben kendim gelecektim. Ne bileyim çocuk toz moz bir şeyler dedi.
Sen çocuğun dediğine ne bakıyorsun? Mektebe geçse, tahta tozu dese. Ne yapacaksın? Mektepten mi alacaksın çocuğu?
Hata ettik Şeref dayı. Sen bizim kusurumuza bakma.
Al götür onu, ben istemiyorum.
Götürmem. İster sev, ister kes. Benim oğlum yok. O senin yeğenin.
Sevisin yani beni.
Çok seveyim dayı.
Cevher affet değilsen ne değilsin?
Dayı sana en çok affetmek yakışır. Ama
Aması maması yok. Affettim gitti. Hadi git babanı uğurla. Sonra gel elimi öp. Yeni işine başla.
Emredersin dayı.
Hadi. Gel. Ya ben geveze adam sevmeyeyim.
ne emredersin dayı?
Çocuk iyi hoş da dili böyle pabuç kadar. Fazla uzun.
Anladım dayı.
E ne? Hemen şimdi değil. Sıcağı bir geçsin Cevherim. Sıcağı bir geçsin.
Ben de diyorum ki bu Hikmet yaşlandı. Sabah gazeteyi görüp de nasıl kapıma koşmadı?
Baba, yeni gördüm daha. Böyle rezalet olur mu ya? Şuna bak.
Olmaz.
İnsanların çoluğu çocuğu ölüyor. Bunlar ne yapmaya çalışıyor?
Onlar bir şey yapmaya çalışıyor da ben asıl biz ne yapıyoruz onu merak ediyorum.
Ölüyoruz Ömer Baba. Daha ne yapalım? Adamlar teröristleri davulla zurnayla getiriyor sulh oldu diye. Evlatlarımız takır takır şehit oluyor. Bir taraftan düşmüşler, yok adamın hücresi 10 santim uzun, yok adamın hücresi 10 santim kısa. Adamlar bizi birbirimizden ayırmak için her türlü oyunu oynuyor.
İşte onu soruyorum. Adamlar bir oyun oynuyor. Biz o oyunu bozmak için ne yapıyoruz?
Ömer Baba, öyle bir noktaya geldik ki artık insanlar içlerinden bölünelim de kurtulalım diyor.
Yok evladım yok. Bölünmek bölünmek yok. Önce bu lafa alıştırdılar bizi. Bölüneceğiz, böleceğiz. Bölücüler, bölücü olmayanlar. Kolay mı öyle bölmek, parçalamak? Türk'le Kürdü, iki kardeşi birbirinden ayıran ne var? Tarihi aynı, kültürü aynı, geleneği aynı, töresi aynı. Biraz dil farkı vardı, artık o da yok. Televizyonlar bangır bangır yayın yapıyor. Herkes farklılıkları söylemek istiyor. Farklılıkları söyleyelim. Zenginliktir, güzelliktir. Ama ya bizi bir araya getirenler? Herkesin bizi bir araya getireni hatırlaması lazım.
Nasıl hatırlayalım Ömer Baba?
Önce herkes şunu kabul edecek. Biz aynı Allah'a, aynı peygambere inanıyoruz. Kitabımız aynı, büyüklerimiz aynı. Bunu kabul ettikten sonra varsın farklılıklar olsun. Bizi kimse birbirimizden ayıramaz.
Senin bu söylediklerini söyleyen yok.
Var evladım, olmaz olur mu? Orada da var, burada da var. Bu topraklarda doğruyu söyleyenlerin, güzeli söyleyenlerin, kardeşiz diyenlerin sözlerini itibarsız hale getirdiler. O yüzden sesimiz duyulmaz oldu. Ama dünya bir araya gelse, ayağa kalksa da kimse hakikati değiştiremez. O hakikat da şudur. Bu güzel topluluğu bir araya getiren, aralarına sevgiyi, muhabbeti, kardeşliği koyan güç yok olmadıkça, ki olmaz, o sonsuzdur, evvel ve ahirdir. Bu kardeşliğe de bir şey olmaz.
Sayın Müdür, gazeteye böyle bir CD geldi.
Ne var içinde?
Görev sırasında yaptığınız sert uygulamalar var.
Görev sırasında değil mi?
İşlediğiniz bazı cinayetleri kaydetmişler.
Onlar cinayet değildi, infazdı. Devlet düşmanlarını infaz ettim. Size bunu kim yolladı?
Önemi yok. Eğer sizinle anlaşırsak bu CD'yi yok edebilirim.
Ne konuda anlaşacağız?
Bizim için çalışacaksınız.
Hakkı, seni de Turan'ı da çok iyi tanırım. Ne pislik olduğunuzu çok iyi bilirim. Zaten bizi pisliğe senin ağababaların gömdü. Daha fazlasına takatim yok. Merak etmeyin. Bugüne kadar nasıl gereğini yaptıysak, bundan sonra da yaparız.
Bir de biz ultrasonla bakalım. Bir şey görebilecek miyiz?
Ondan önce size bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Kaç haftaya kadar kürtaj yapabiliyorsunuz?
Bebeği aldırmayı mı düşünüyorsunuz?
Emin misin Abdülhey burası olduğuna?
Adres burası abi.
Davut'un adresi neden verdiği anlaşıldı.
Abi burası İsrail toprağı. İçeri girersek kıyamet kopar.
Memati için kıyamet kopmayacaksa kimin için kopacak Abdülhey?
Ali Memati nerede?
Ali'si gitti. Memati'si burada. O da birazdan gider. Değil mi Abbas? Hı.
Polat abi, Memati abiyi yakacaklar.